Son günlerde taş sektöründe bir hareketlenme var. Fakat burada bizim gerçek firmalarımızın korunması gerekiyor. Yurt dışından vergisiz, kontrolsüz cebine taşı koyup Türkiye'ye gelenler var.
Biliyorsunuz ülkemiz şu anda her zaman söylediğimiz gibi e, sektörümüz daha doğrusu cazibe merkezi haline gelmiş durumda. Bütün dünyadaki en büyük dalı, kuyumculuk dalında bayağı bir gelişme kaydettik. Bu gelişmeye paralel olarak tabii cazibe merkezi olduğumuzdan dolayı, üretimin de oldukça sık olmasından dolayı burası e, tabii talep de olduğuna inanılıyor. Bu bağlamda bütün dünyadan buraya bir ihtiyacı karşılamak üzere bazı firmalar tarafından cazibe merkezi olmasından dolayı da e, buraya insanların yönelişini görüyoruz. Bu yöneliş tabii ki e, normal yönelişte burada faaliyet gösteren firmalar da oluyor. Tabii ki iyi, kuvvetli, kendini ispatlamış e, kuvvetli firmalar olduğu gibi bir yerde bir şekilde az bir süre çalışmış bir vatandaş, yabancı vatandaş tarafından da buraya uğrak bir,
Onu soracağım. Ee, bu e, tabii bu yabancıların belli kişi burada tecrübe edenler var da fakat genellikle Türk firmalarının ismiyle girişler olduğu söyleniyor. Ee, ne diyorsunuz ona?
aynen dediğiniz gibi Türk firmaları kullanılaraktan, bypass edilerekten daha önceki e, söylemlerimde anlattığım gibi e, bu şekilde kaçak yollarla buraya bir şekilde gelip bir pazarlama yapıyorlar. Bu pazarlama sonucunda ne oluyor? Bir kere her, herkes kaybediyor. Öncelikle bunları bu gezdiren arkadaşlar kısa zamanda belki faydalandıklarını düşünüyorlar ama uzun zamanda bunları kaybediyorlar ve direkt temasa geçtiriyorlar. Kendi pazarlarını kaybediyorlar. Bu kılavuzları olanlar kendi pazarlarını kaybediyorlar. Aslında çünkü aradan çıkmış oluyorlar bir müddet sonra. Kim kaybediyor? Ülkemiz kaybediyor. Kim kaybediyor? Bizim gibi taş firmaları kaybediyor. E, bu işte gerçekten yatırım yapmış birçok e, sektörü e, finanse eden bizim gibi taş firmaları kay, e, kaybediyor. Bundan dolayı çok muzdarip olduğumuzu söyleyebiliriz. Tabii ki e, bunun nasıl gelişmesi gerektiğini aramızda tartışıyoruz. Bu bağlamda ihtiyaçtan dolayı biz bir e, pırlanta kulübü mü diyelim size, pırlanta derneği kurma ihtiyacı doğdu.
Onu soracağım. Şu anda yeni tabii ki bu şartlar sizi anladığım kadarıyla zorladı. Yeni bir pırlanta derneği kuruluyor ki bunlarda da siz yönetimdesiniz aynı zamanda. Bu konuları e, siz İhracatçılar Birliği ile odalarla görüştünüz mü? Yani buna nasıl bir çözüm üretilecek? E, siz tabii dernekle bunun üzerine gideceğiniz gözüküyor aynı zamanda.
Bu konuyla ilgili gerek Kuyumcular Odası gerek İMMİB'le görüşmelerimiz devam ediyor. Onların da şifaen desteklerini gördük. Bunu kurmak, çünkü onların da çok işleri var. Kendi başlarına yapacakları çok işi var. Bizim işte çok hassas olduğu için özellikle onların böyle bu konuyla özel zaman ayıracakları zamanın dışında bizim bu işle ilgilenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki Burada gerçekten bir yatırım var, gerçekten bir çalışma var. Bu çalışmayı bir şekilde illegal yollarla bazılarının tıkamasını istemiyoruz. Tabii bize manevi olarak çok destek verdikleri, vereceklerinin sözü de verdi iki tane güçlü kurum. Biz de bu onlarda onların gerek çatısı altında gerek beraber hareket etmek istiyoruz. Bunlara biz onlara kılavuzluk yapmak istiyoruz bu konuda. Bize yardımlarını esirgememelerini e, talep ediyoruz.
Şimdi İhracatçı Birliği Başkanı Burak Bey'in e, bu konuyla ilgili e, açıklamasında daha önceki bize e, söylemiş olduğu havalanında özel işte emniyet e, işte bu tip artık girişlerin çıkın kontrol edileceğine dair böyle bir şey e, söylenmişti. Yani artık herkes e, cebine taşı koyup Türkiye'ye giriş yapamayacak. Öyle bir kontrol sistemi oldu mu? Veya siz ne dersiniz böyle bir e, yapıya?
Vallahi tedbir almak tabii ki önemli de bu tedbirler bizim için e, çok da geçerli olacağını e, düşünmüyorum. Mahiyette çok büyük, e, fiziki olarak çok küçük bir emtiadan bahsediyoruz. Yani bir televizyondan bahsetmiyoruz. Bir cep telefonu bile e, milyon dolarların ettiğini hesap edersek bu bunun kontrolü çok güç. Bunun kontrolünü sadece o havalimanından değil buradan yapılabileceğini düşünüyorum. Bu arkadaşlar buradan münferit getiriyorlar bir şekilde taşımayla öyle havalimanından yanlarında ve bir şekilde piyasaya çıkıyorlar. İllegal biçimde çıkıyorlar. Bunların o polisi önlemleri değil de bir bunlara bir omuz göstermek amiyane tabirle bir duruş sergilemek gerektiğini ya da bir deklarasyon yayınlamak gerektiğini, bunun daha caydırıcı olacağını düşünüyorum. Çünkü öbür türlü polis ne yapabilir ki? Dünya emtiyada çok pahalı. Her geçen seferde arz ettiğim gibi böyle bir üç turluk bir şey üç parmağınız değerinde oluyor. Yani bunu taşımak, getirmek, götürmek sorun değil bir şekilde. O yüzden bunlara bir deklarasyon yayınlamalı. Hep beraber buradaki sivil toplum kuruluşları olsun, bizim olsun, sektör temsilcileri olsun. Bunlara bir deklarasyon, arkadaş dur demenin zamanı geldi. Çünkü biz burada yavaş yavaş ayağımıza sıkıyoruz bu durumda.
Sanırım dediğiniz gibi dur deme zamanı geldi. Evet. Bunu tabii sizin e, kuracağınız yeni bir dernek e, sanırım e, daha da yakın takip alacak.
Söylediğim gibi bu dernek ihtiyaçtan dolayı, yoksa kimse, biz onlara kılavuzluk etmek istiyoruz. Onlar bizim e, bir üst kurulum olarak e, bize yardımcı olacaklarına inanıyoruz. E, bu ihtiyaçlarımızı onlar aracılığıyla gerek kendimizi daha iyi ifade edebileceğimizi düşünüyoruz.
Süreci hızlandırma babında.
Süreci hızlandırmak, e, arz ettiğim gibi daha iyi ifade etmek adına bunun böyle kurulmasının uygun olacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.